Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bi hürmeti sadat. Amma ba'd. Kıymetli dostlarım, sizlerle Gavs-ı Kasrevi lakabıyla meşhur olan Gavs-ı Azam Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretlerinin bir sohbetini paylaşmak istiyorum. Gavs-ı Azam Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri bir sohbetlerinde şöyle buyurdular. İnsan hep iyilerle bulunmalı, iyilerle arkadaşlık yapmalıdır. İyilerle bulunmanın menfaati ebediyete kadar devam eder. İşte Ashab-ı Kehf'in köpeği. Köpek olması münasebetiyle haram, necüsül ayındır. Islakken dokunduğu yerin temizlenmesi için yedi defa yıkamak lazım gelir. Çünkü haramdır. Fakat iyilerle kaldığı için Allahu Teala onu beraber kaldığı iyilerin hürmetine cennetlik yaptı. Haram ve necüsal, necüsül ayn olduğu halde cennetlik oldu ve cennette de iyilerle beraber bulunacak. Halbuki Nuh peygamberin oğlu, ulul azım bir peygamber oğlu olduğu halde kafirlerle arkadaşlık yapıp onlarla beraber bulunduğu için imanını kaybetti. Rabbül Alemin de onu kafirler zümresinden yazdı. Peygamber oğlu olduğu halde kafirlerle arkadaşlık yapmasından dolayı son nefeste küfür üzerine imansız olarak gitti ve cehennemlik oldu. Öte taraftan haram olan bir köpek ise cennetlik oldu. Çünkü iyilerle beraberdi, onlardan ayrılmadı. Bu mevzuda Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İnsan her kimi seviyorsa kıyamette de onunla beraber haşrolacak, kiminle arkadaşsa haşirde de onunla arkadaş olacaktır. Öyleyse kimlerle arkadaş olmamız lazım geldiğini, kimleri sevmemiz icap ettiğini bilmemiz lazım. Dolayısıyla Hazreti sevmemiz, şeyhleri sevmemiz, sadatı sevmemiz lazımdır ki kıyamet gününde de onlarla beraber olup sevdiğimizden menfaat görmüş olalım. Düşmanlarına bile iyilik yapan, onlara ihsanlarda bulunan Rabbul Alemin çok büyüktür. Kafirler ki Allah'ın münkirleridir, Allah'ı inkar ederler, dolayısıyla Allah'ın düşmanlarıdırlar. Onlara bile iyilik eden, mal veren, evlat veren, dünya keyfi ve zevki veren Rabbul Alemin nasıl olur da dostlarına, yüzünü Allah'a çevirip onu seven kimselere iyilikte bulunmaz? Onlara nimetler verip nasıl olur da ihsan etmez? İnsan kendisine fenalık eden, düşmanlık yapan kimselere elinden geldiği kadar kötülük yapmak ister. Halbuki çok büyük olan Allahu Teala kendisini inkar eden düşmanlarına bile ihsanlarda bulunurken tabii ki dostlarına da ihsanlarda bulunacak. Yüzünü ona çevirip onu sevenlere de ikramlarda bulunacaktır.
Her kim ki Allah'a doğru bir adım atarsa Allah da ona on adım yaklaşır. Her kim ki yüzünü Allah'a döndürürse Allah da ona yüzünü döndürür. Fakat her kim ki Allah'a sırt, sırt çevirirse şüphesiz Allah da ona sırt çevirir. Demek ki her şey insanın elindedir. Çünkü Allahu Teala insana cüz'i ihtiyar vermiş ve doğru yolu da göstermiştir. Doğru yolu tutup o yoldan giden herkes Allah'a kavuşur. Fakat eğri yoldan giden kimse ise kendini helak etmiş olur. Böylece en büyük düşmanlığı kendi kendine yapmış olur. Haşa, Allah kimseye kötülük yapmaz. Haşa, Allah kimseye zulmetmez. İnsan kendi nefsine zulüm yapmakta, kendi nefsine kötülük etmektedir. Dünya ve ahirette olan her şeyin hatrı için yaratıldığı Peygamber aleyhisselatü vesselam her an için taat ve ibadette bulunuyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar büyük halk edilmiştir ki, onun şefaati olmasa kıyamet günü hiçbir peygamber bile cennete giremez. Hal böyleyken onun şefaati olmadan başkaları nasıl cennete girebilir? Bütün cennete girecekler ancak ve ancak onun şefaati neticesi cennete girebileceklerdir. İşte bu kadar mükerrem yaratılmış olan Peygamber aleyhisselatü vesselam devamlı olarak Allah'a taat ve ibadette bulunurdu. O kadar ibadet eder, ederdi ki ibadetinin çokluğunda mübarek dizleri şişerdi. Bununla beraber Rabbul Alemin emrolunduğun şekilde dosdoğru hareket et diye buyurmuştu. Bu hitap peygamber ve şahsında bütün ümmete gelmektedir. Demek ki biz ümmeti Peygamber aleyhisselatü vesselam'da Allah'ın emrettiği ve Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın tebliğ ettiği şekilde hareket etmemiz lazımdır. Öyleyse insan bu çok aziz ve kıymetli ömrünü Allah yolunda, Allah rızası uğrunda harcamazsa, salih amellerle tüketmezse çok yazık etmiş olur. Çünkü insanın bu kadar kıymet verdiği aziz ömrü mutlaka ihtiyarlık gelip, hastalık gelip tükenecek, neticede de toprağın altına girecektir. Sonu böyle olunca artık insan ömrünün ne kıymeti kalır? İnsan ancak yüzünü Allah'a çevirip onun dostluğunu kazanmak suretiyle ömrünü değerlendirebilir. Allah'ın fazlında nihayetsiz istifade eder. Dünyada da rahat eder, kabirde de rahat eder, haşirde de rahat eder ve nihayet cennette ebedi saadete kavuşur. Allah'ın emrine uymayan ise ebedi olarak zahmet çeker. İnsanın aklı vardır, deli değildir. Dünya işlerinde kimse insanı kolay kolay kandıramaz. Kimse kolay kolay hile yapamaz insana. Halbuki ahiret işinde aldanıyor. Şeytan hileler yaparak çok çabuk insanı kandırabiliyor. İnsanın Allah yolunda da akıllı olması icap eder. Nasıl dünya muamelesinde insan aldatılamıyorsa ahiret işinde de aldatılmamalıdır. Yüzünü Allah'a döndürmeyen kimse aslında delidir. Halbuki insan kendini çok akıllı zannetmektedir.
Bir zamanlar bir padişah vardı. Çok muazzam, mükellef bir köşk yaptırmıştı. İçinde her türlü dünya süsleriyle, zinetleriyle donatmıştı. Bir gün o taraflar Allah dostlarından birinin yolu düştü. Padişah ihtimamla yaptırdığı sarayını o Allah dostlarından birinin sarayına o Allah dostlarından birinin yolu düştü. Padişah ihtimamla yaptırdığı sarayını o Allah dostuna göstermiş, o Allah dostunu da sarayında gezdirmiş ve sormuştu. Nasıl sarayım? Güzel olmuş mu? Beğendin mi sarayımı? Allah dostu ona şu cevap vermişti. Padişahım, sarayında iki büyük ayıp var. Ben iki büyük ayıp gördüm sarayında. Padişah bu cevaba sinirlenmiş, kızmış. Nasıl olur da sarayımda iki büyük ayıp görebiliyorsun? Ben hiçbir noksan bırakmadım. Onu dünyanın altın ve gümüşlerini harcayarak süsledim. Senelerce emek verip bütün gücümü bu sarayın yapımında kullandım. Sen ise iki büyük ayıp gördüğünü söylüyorsun. Allah dostu olan zat cevaben, darılmayın padişahım. Sizin sarayınızda gerçekten iki büyük ayıp vardır. Birincisi, yapılan saray bir gün yıkılacak. Bunca emek boşa gidecek. İkincisi ise bu sarayı binbir ihtimamla yapan zat da nihayet ölecek. Sarayı bırakıp gidecek. Deyince padişah o zaman hakikati görebilmiş, başlamış ağlamaya. Çok doğru diyorsun demiş. Gözümüz kör olmuştu. Böyle bir gerçeği göremedik. O köşk, o saray yıkılacak. Sonunda toprağa karışacak. Ne kıymeti olabilir? Ve o saray ki yaptıran sahibi ölecek. Artık o neye yarar? Hakikat böyledir. Biz bu iki büyük ayıbın maalesef görememişiz. Şeyh Fethullah Verkanisi Kaddesallahu sırrı iki kardeştiler. Biri kendisi, diğeri kardeşi, kardeşi Şehmuz. Şeyh Fethullah kendisine yol olarak ilim tahsilini seçti. Medreseye gitti. Daha sonra Seyda-i Taki Hazretlerine gidip ona intisap etti. Seyda, Seyda'ya hizmette bulunarak Sadat-ı Nakşibendi'nin arasına karıştı. Sadat-ı Nakşibendi olduğu içindir ki kıyamete kadar bu tarikatı Nakşibendi durduğu müddetçe onun amel defteri kapanmayacak. Kıyamete kadar ismi anılacak, kazancı yazılmaya devam edecek. Kardeşi Şehmuz ise aksine dünyaya yöneldi. O da dünya cihetinden ilerledi. O kadar zengin oldu ki her vilayette bir mağazasını bulmak mümkündü. Bankalarda o zamanın parasıyla banknot hariç kırk bin altını vardı. Bu kadar zengindi. Fakat sonunda bu kadar zenginliğine rağmen kıtlık yıllarında açlıktan öldü. Hatta kefen alacak para bulamadıklarından yorganının yüzünü söküp ona kefen yaptılar. Bugün için ismi kayboldu. Hiç kimse Şehmuz diye birini yaşayıp yaşamadığını bilmemektedir. İşte dünyanın sonu, dünyaya bel bağlamanın neticesi. Bunca zenginliğini kendisine fayda vermediği gibi öldüğü zaman kefen bile bulamadı. Kardeşi Şeyh Fethullah ise yüzünü Allah'a çevirdiği için Allah ona kerem etti, lütfetti ve onu Sadat-ı Nakşibendi'nin arasına aldı. Kıyamete kadar ismi anılacak.
Her gün ona belki on bin, belki de yirmi bin Fatiha okunmaktadır. Nakşibendi yolu olduğu müddetçe ta kıyamete kadar böylece devam edecektir. İşte böyle Allah yolunda gidenlerin zahmetleri kaybolmaz. Dünyada da ahirette de zahmetleri boşa gitmez. Menfaatleri, ticaretleri ebedülebed devam eder. Keşif ehli bir kimse bir gün Gavs-ı Hizani Kaddesallahu sırrı gelip, "Kurban, kabristanımızda Hristiyanlar vardır" demiş. Gavs, nasıl Hristiyanlar var deyince, kurban, kabristanda yüzleri değil de sırtları kıbleye çevrilmiş olan mevtalar gördüm karşılığını almış. Gavs Kaddesallahu sırrı tebessüm ederek, hayır, onlar kafir değil, Müslümandırlar. Onların dünyaya karşı aşırı muhabbetleri olduğu için melekler onların yüzünü kıbleden çevirip sırtlarını kıbleye getirdiler. Dünyaya olan muhabbetleri yüzünden öyle oldular buyurmuştu. İnsanın sevgisinin tamamı Allah olmalı. Allah'tan gayrı hiçbir şeye muhabbet beslememelidir. Çünkü Allahu Teala yalnız kendisinin sevilmesini, yalnız zatına muhabbet edilmesini arzu eder. Başka şeyin sevilmesine, başka şeye muhabbet beslenilmesine asla razı değildir. Ancak Allah muhabbeti, Allah dostluğu, Allah sevgisi kazanıldıktan sonra insan her şeyden yana rahata kavuşur. Dünyada da rahat olur, kabirde de rahat olur, her şey, her şey rahat olur. Ebedi olarak rahata kavuşur. Kazançların en karlısı Allah dostluğudur. Yüzünü Allah'a çevirip Allah dostluğu kazanan kimseye eziyet olmaz. Nemrud'un ateşe atıp yakmak istediği İbrahim aleyhisselam da Allah dostlarındandı. Nemrut dağlar kadar odun yığmış, ateş yakmıştı. Öyle bir ateş ki kimse yanaşmaya muktedir değildi. Onun için dağda bir mancınık kurup Hazreti İbrahim'i mancınıkla ateşe attılar. İbrahim aleyhisselam ateşe atıldığı sırada Cenab-ı Hak cennetten bir taht getirtip ateşin içine kurdurdu. İbrahim aleyhisselam ateşin içinde oturdu da asla ateş onu yakmadı. Çünkü Rabbul Alemin ateşe, biz ateşe, ey ateş İbrahim'e selametli bir serinlik ol dedik diye emir buyurmuştu. Ateş de yakmadı, yakamadı. Zaten yakan ateş değildi ki, yakan Allah'tır. Ateş ise Rabbul Alemin'in vazifeli bir memurudur. Eğer ateş yakıcı olsaydı Hazreti İbrahim'i de yakardı. Çünkü o da etten, kemikten, sinirden yaratılmıştı. Bizim gibi bir insandı. Halbuki olan zebaniler devamlı cehennemde ateştirler. Ama ateş onlara zarar, zerre kadar zarar vermez. Rahatsız edemez. Demek ki yakan ateş değildir. Ateş ancak almış olduğu emre göre hareket eden bir mamurdur. Mesela Seyyid Ahmed Rufai Kaddesallahu Sırrı Ali Hazretlerinin tarikatında olan müritleri de yanan tandırın içine girerler fakat ateşten zarar görmezlerdi.
Sohbetimizi burada tamamlıyoruz. Allahu Teala'dan menfaat vermesini temenni eder. Cümlenize hayırla kalmanızı niyaz ederiz. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha salavat.